Herkese merhabalar dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet, bugün günün mesajını bu destelerden alacağız. Bakalım bize ne söylüyor gün. Karar ver. <laughs> Dön dönüş dönüşüm için bir karar zamanı. Ee, kendi kanatlarını, bakınız figürde rengarenk, bereketli, o çiçek çiçek açma haline dair bir kanat açma var. İradene yerleş. Artık kararlı ve istikrarlı bir şekilde kendine dön. Kendinde gördüğün gölgelerle, kendinde gördüğün sağlıklı sağlıksız hallerle yüzleş. O yüzleşme halinin anında açığa çıkan şifayla dönüş ve bu bilinçle alanına o dönüşümle yerleş. Gördüğünüz gibi burada hem bir lotus çiçeği gibi kendi özünden kendi varlığını bilmek, belki yetiştiğiniz, belki döndüğünüz döngülerin içerisinde balçık var, çamur var. Belki sizin karanlıklarınız sizi o e, bataklığın içine çekiyor. Her birimizde var çünkü gölge haller, sağlıksız haller. Fakat biz ne sadece aydınlıktan ve ışıktan, ne sadece gölgeden e, oluşuyoruz. Her iki tarafın varlığını bilmek ve neye odaklanırsan, enerjini neye odaklarsan oranın büyüyeceğini, oranın genişleyeceğini bilme bilinciyle diyor ki sistem artık karar ver. Nereye odaklanacaksın? Kendi içinde var olan o karanlık gölge yanların kurbanı olup zihninin seni tutmaya çalıştığı o duvarları tertipli seçimlerle daha da yükseltip, daha da kalınlaştırıp kendini ve özünü daha da mı sıkıştıracaksın? Yoksa bütün bunların içerisinde bir de benim ışıklı, çiçeklenmeye hazır nice potansiyelim var dediğin o noktadan iradeyle, keskinlikle, o karanlıkla, sağlıksız hallerle bağını bağlantını kesip yepyeni bir varoluşla anka kuşu gibi yanarak, o yandığın yerden uyanarak katmer katmer açacak mısın diyor. Sistem her zaman bize her iki halin de seçeneğini, noktasını sunar ve cüz'i irade olarak der ki hangi noktaya yerleşerek karar vereceksen oradaki potansiyeli senin alanında yaşaman için sana açacağım. Cüz'i iradenin seçimle, külli iradenin seçimle cüz'i iradeye verdiği en büyük değer budur. Seçim sizin dostlar.